Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar birkaç gündür kümeste olumsuzluklar var. Maalesef kümesimizde olumsuzluk olaylar var. Olumsuz olaylar. Birincisi arkadaşlar, yavrumuz sabah yavruyu ayırdım annesinden. Çünkü annemiz yavrunun kafasını ezmiş. Yani bunun da kafasını ezmiş. Hayvanı akşam geldiğimde öyle bir vaziyette buldum. Daha doğrusu can çekişiyordu. Kafasına biraz batikon tentüriyon sürdük. Şu köşeye saklanmış, o köşeye yumulmuş. Diğer yavrular da iç içe sokulmuşlardı. Bunları da yeme düşürmek zorunda kaldık. Yani bunları elle besleme takviyesinde bulunuyorum. Yani bunların yavrusu, daha doğrusu bakıcı anne baba bunlar. Dişimiz büyük ihtimal yavrular yuvadan atlasın diye baskı yapmışlar. Veyahut da kafa tüylerini yolmaya çalışmış. Hayvanı sabah şu köşede kanlar içinde bulduk. Yani hayvanın kafası hep kan içindeydi. Maalesef bu hayvan da öldü. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Bu üçüncü ölüm. Bir de şurada yaralı muhabbet kuşumuz vardı, erkek. Yani o hayvan da öldü arkadaşlar. Onun da kafasını yine parçalamıştı. Bunun kafasını parçalayan da şuradaki dişiydi. Onu buraya e, salmaya attık. Yani maalesef e, iki tane kafası parçalı muhabbet kuşumuz öldü. Yani ikisinin de kafası parçalanmış. Diğer e, ölen muhabbet kuşumuz ise e, yeme yeni düşen muhabbet kuşlarından çift kanat bir erkeğimiz vardı. Yani o da bilmiyorum ölmüş. Kursağı falan da doluydu. Yani gerçekten anlamıyorum. İki tane muhabbet kuşumuzun kafası parçalandı. Bir tanesi de kursağı da doluydu. Yani olumsuzluklar e, bu ara kümesimizden gitmiyor. Yani bir hastalık falan yok kümeste. Ya, yanlış anlaşılmasın. Yani bu iki olay e, tamamen bizim e, dışımızda gelişen bir olaylar. Yani muhabbet kuşlarının dövüşmesi, e, dişinin erkeğin kafasını parçalaması, bir de annenin bu yavrunun kafasını parçalaması. Gerçekten bunlar hep bizim dışımızda gelişen olaylar. Yani bu yavruları aldık, buraya koyduk. Yani bunları elle besleme takviyesi de yaptım. Yani bilmiyorum, bir tane e, muhabbet kuşunu kurtaramadık, o öldü. Umarım Rainbow'lara bir şey olmaz. Hatta Rainbow'un bir tanesinin de kafası kel. Kafa kısmının da tüylerini yolmuş hayvan. Yani bu sıkıntı niye var bilmiyorum. Kısaca şunu söyleyeyim. Yani şu dişimiz, dişimiz şuradaki Japoneslerin yavrusu. Yavruların tüylerini yolan bir hayvan vardı burada. Yani dişi annemiz. Bu arkadaşlar bakın. Buraya da yumurta kaydırdık. Yani Yani arkadaşlar olumsuzluk şeyden bahsediyoruz ama <laughs> maşallah. Buraya yumurta kaydırdım. üç tane yumurta kaydırdık. Üçü birden çıkmış arkadaşlar. Yani üçü birden çıkmış. Annemiz de üçünü birden beslemiş. Yani arkadaşlar o kadar olumsuzluğa rağmen kümesimizde yeni gelişmeler de var. Sevindirici olaylar da oluyor. Arkadaşlar bu anne yavruların tüylerini yoluyordu. Bu ağız deneyeceğiz. Bu kuluçka deneyeceğiz. Bu yumurtayı buraya kaydırdım. Bunların yumurtasının hepsi boştu arkadaşlar. Yani bu yumurtaları kaydırdık. Bakacağız. Tekrardan yine yavruların tüylerini yolarsa o hayvana yavru baktırtmayacağız. Onun yavrularını başka takımlara kaydıracağız. Maalesef olumsuzluklar onlar. Neyse arkadaşlar, daha fazla canınızı sıkmayalım. Bir de güzel şeylerden, yeni gelişmelerden bahsedelim. Arkadaşlar sarılar anlaşıyorlar. Yuvaya falan giriyor dişi. Bugün uzun bir süre yuvada kaldı. Hatta yuvanın içinde şu mısır koçanları var, bakın. Mısır koçanlarını dağıtmış. Yani bu demek oluyor ki hayvan yuvasını hazırlıyor. Artık bunların eli kulağında, yakın zamanda çiftleşip bir hafta on gün içinde de yumurta yapması lazım. Üst tarafta yavrularımız var. üç tane yavrumuz oldu arkadaşlar. Sarı D F'lerin yavrusu. Annemiz beyaz, annemiz beyaz Japones, yani sarı taşıyıcı beyaz. Bakalım altından hangi renkler gelecek? Sarı mı gelecek, beyaz mı gelecek? Onları merakla bekliyoruz. Buradaki yavrularımız da büyüdü. Arkadaşlar ölümler olduğu gibi doğumlar da oluyor. Yani doğanın kanunu, yani ölüm ve doğum oluyor arkadaşlar. Bakın bu da çift kanat maşallah. Rengi falan da çok güzel. Şu mantolu veyahut da tek kanat olacak bakın. Yani kanadın bir tanesi tam basık. Yani mantolu deriz biz ona. Bir tane de tepelimiz var. Bakın burada tepelimiz var arkadaşlar. Yani ufak da bir şapkası var bu keratanın. Maşallah arkadaşlar. Bakın şöyle bir e, tepemiz var. Arkadaşlar şöyle bir tepemiz var maşallah. Yani güzel ya arkadaşlar. Ne bileyim. E, ölenlere canımız sıkkın olsa da yani bu hayvan, e, bu yavruları falan görmek gerçekten bizi sevindiriyor en azından. E, bunları yarın yeme düşüreceğiz arkadaşlar. Erkeğimiz zaten aşağıya atlıyor sürekli. Yani bunlar yeme düştü. Şurada bir tane daha var. E, Jumbomuz var. Şu jumboyu da yeme düşüreceğiz arkadaşlar. Bu da yuvadan aşağıya atlıyor. Bunları artık alacağız. Burada bir gelişme yaptık. E, dişiyi ayırdım. Dişiyi ayırmamdaki sebep e, dişimiz bayağı bir zayıflamıştı. Bakın arkadaşlar, e, beyaz albino dişimizi buraya koyduk.
E, şu sarı D F'yi arkadaşlar, bu sarı D F'yi o erkeğimizle eşlemeyi düşünüyorum. Yani yavruların hepsi yeme düştüğü zaman bu sarı D F lutinomuzu alacağız. Buradaki erkeğin yanına atacağız arkadaşlar. Bundan eşlemeyi düşünüyorum. Buradaki beyaz dişimiz biraz zayıf olduğu için onu ikinci kuluçka, hani ikinci kuluçka yavrularını almayacağız. Onu dinlendirmeye aldık. Dinlenecek. Onun yerine sarı D F, daha doğrusu lutinomuzu buraya erkeğimizin yanına atacağız. Erkeğimize bakın köşede. Yani yavrulara o bakıyor. E, yavruları falan da beslemiş. Haricen videodan sonra akşamlarda ben elle besliyorum. Yani bir sabah bir de akşam elle besleme mama takviyesinde bulunuyorum. Onları e, besliyoruz arkadaşlar. Babamız bakıyor ama yine de babaya yardımcı olmak lazım. E, burada yavrumuz kalmadı. Bunların hepsi yeme düştü. Folluğu falan temizledik. Mısır koçanı da koyduk. Daha doğrusu esela çam cipsini de koyduk. Yani bakacağız. Bunlar ikinci kuluçkasını hazırlayacaklar. E, rainbow'larımız var. Bunların da yavruları kalmadı. Onlar da hep yeme düştü. Bunlar da ikinci kuluçkasını hazırlıyor hayvanlar. Ee, yarın temizlik günü. Yarın temizlik yapacağız arkadaşlar. Kümesimizi, kafesleri temizleyeceğiz. Bir de elektrikli süpürge ile yerleri süpüreceğiz. Yani ortalık yine batmış bir vaziyette. Evet arkadaşlar, e, olumsuzluklar olduğu gibi e, güzel haberlerimiz de var. Onlardan yine bahsediyoruz. Burada üç tane yumurtamız var. Kabak dişimiz, e, jumbo tepeli erkeğimizin üç tane yumurtaları var. E, Burada da yumurtalarımız vardı. Annemiz hatta yumurtalara yatıyor. Bakalım e, kaç tane yumurta olmuş? iki, dört, yani dört tane diye görüyorum ama neyse, buna ileriki vakitlerde bakacağız. E, yumurta boş mu dolu mu diye bakacağız onlara. E, Rainbow'ları yeme düşürmek zorunda kaldık ama buna e, bir iki hafta yine kontrol etmem lazım bunları. Yine elle besleme takviyesinde bulunacağız. Yani hayvanların daha vakitleri vardı aslında. Bir hafta falan vardı yeme düşmesine. Arkadaşlar burada bakalım sarıların yavruları çıkmış mı? Buradaki yumurtaları kaydırdık. Bakalım bunların yumurtası çıkmış mı? Maşallah. Bir tane de yavrumuz burada var. Arkadaşlar yeni çıkan yavrularımız. iki, dört, dört tane dolu yumurtamız var. Bir tane de yavrumuz var. Diğer yumurtalar boş. Onları jumbo tepelinin yumurtalarını buraya taşıdık. Yani hayvan yumurtaların eksildiğini görmesin diye taşıdık. Boş yumurta. dört yumurta dolu. Bir tane de yavrumuz var. Bu yuvalıkta beş tane yavru olacak. Evet. Bir tane yavru orada var. Et parçası.
üç tane de burada çıkmış. Arkadaşlar üç tane de yavru burada var. dört tane et parçası var. üç tane de burada var arkadaşlar. yedi tane oldu. Yani şu an için yedi et parçası var. Bir de burada var arkadaşlar. Buradakini unutmayalım. Bakın. Bakalım anne babamız beslemiş mi yavrularını. yedi tane et parçası yavrumuz var. Arkadaşlar bakın bir, iki, üç tane de burada var. üç tane de yavrumuz burada var arkadaşlar. Maşallah demeyi esirgemeyin dostlar. Maşallah alırız arkadaşlar. Evet, üç tane orada var. yedi tane yavrumuz var burada. Maşallah, Allah bereket versin. En çok da buradaki sarıların yuva hazırlamasına sevindim arkadaşlar. Yani buradaki sarı defe çiftimiz yuvasını hazırlıyor. Yakın zamanda bunlardan güzel bir haber bekliyorum. Evet. Şimdilik videomuz bu kadar. Umarım videolarımızı beğenirsiniz arkadaşlar. Yani son durumlarımız bu şekilde. Kümesimizdeki ölen e, hayvanlar var. Ölen muhabbet kuşları var. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Ne bileyim, takdir ilahi bu şekilde. E, tripodumuz daha gelmedi arkadaşlar. Yani tripod gelmedi. Tripod geldiği zaman e, bir güzel video çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun olurum. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.